Arka Sokaklar'la ilgili bizi yeni sezonda neler bekliyor?
Bol aksiyon, <laughs> bol aksiyon ve karışık karışık duygular. <laughs> Ee, ya bir vlogger olabilirdim ya da yazan olabilirdim, bir editör bir dergide. Hani sürekli gezmek isterdim yani. O kadar çok asla yapmam deyip çok bir şey yapmışımdır ki <laughs> yani hani bu konuda hiç tutarlı biri değilim. Direkt asla yapmam, yüzde yüz yaptım. Beni ben yapan sabır, azim, bir de yani kötü bir şey ama hani inatçılık. Hani Felicia denir, inatçıysa Felicia. <laughs>
Felicia hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hayatının şu dönemine bir ila on arası bir puan verecek olsan kaç verirsin?
Sekiz.
Neden?
Çünkü hayatımda çok güzel bir yerdeyim ve şükürler olsun, fakat daha hayallerim var.
İki puanı oradan mı kırdın?
Evet, iki puan daha olabileceklere.
Neden oyunculuk?
Bir tutku, bir keyif, mutluluk, heyecan. O yüzden. <laughs>
İlk set gününü hatırlıyor musun?
Genel mi yoksa arka sokaklarda olan mı?
Yok, kariyerinin başında böyle ilk set günün.
Evet, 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 evet.
Nasıl geçmişti, ne hissetmiştin?
<laughs> Korku, çok heyecan ve aslında tam da hatırlamıyorum. Yani akışı hatırlamıyorum, çektiklerini hatırlamıyorum. Sadece böyle şey, lafımı söyleyeyim ve bitsin bir an önce falan gibiydi. O yüzden çok korku, panik.
Arka Sokaklar dizisinin ilk set gününü hatırlıyor musun?
Yani hatırlıyorum çünkü o da aynı <laughs> tarzda. Hani ne yapacağız şimdi, nasıl ortam acaba? Hani bir daha bir kontrol edeyim, okey tamam. Ama yine heyecan olduğu için genelde ilk günler benim için şey böyle hani hemen bir an önce bitsin de iki üçe dörde geçelim.
Arka Sokaklar senin için ne ifade ediyor?
Kocaman bir ailem.
Tam onu soracaktım, set ortamı nasıl diye. Muhteşem bir ekip olduğunu biliyoruz.
Evet, yani bu ekibin muhteşemliği de zaten yirmi yıllık bir başarıyı getirdi.
Çekerken en zorlandığın sahne hangisiydi Arka Sokaklar'da?
En zorlandığım sahne galiba bu sezonla birlikte <laughs> aksiyon. Hani aksiyon gerçekten zormuş. Bizimkilere helal olsun dedim. Ben de içinde yer aldıkça alışıyorum ama zor. <laughs>
Sette gülme krizine girip çekmekte zorlandığın bir sahne oldu mu?
Ben bu konuda çok iyiyim. Kendimi çok iyi tutabiliyorum. Hani herhangi bir komik bir şeyde hani kafamızı bile çevirsek olabiliyor. Fakat ben yani biri patlayana kadar kendimi tutabiliyorum. O yüzden hani bu konuda iyiyimdir. Ama her an o kadar komik ki. <laughs>
Felicia Merve'ye bir tavsiye verecek olsa ne söylerdi ona?
Korkmamaya devam. Bu cesurluğunu tebrik ediyorum. <laughs> Azmini, cesurluğunu, hırsını. Hani helal olsun. Ben de senin gibi olacağım.
Merve ile en benzer özelliğiniz?
Cesurluğumuz olabilir diyeyim. Aslında cesurluk da değil, azmimiz. Yani yüzde yüz ikimizin de azmi, vazgeçmeyişi daha iyi. Bir de zaten ikimizin de bilişime karşı bir hassasiyeti, teknolojiyi sevdiği bir nokta var.
Arka Sokaklar'la ilgili bizi yeni sezonda neler bekliyor?
Bol aksiyon, <laughs> bol aksiyon ve karışık karışık duygular. <laughs>
Bugüne kadar oynadığın karakterlerden biriyle arkadaş olacaksın diyelim. Kim olsun?
Merve.
Merve.
Bugüne kadar çekilen dünyaca ünlü bir filmde başrol oynama şansı verilseydi hangi karakteri seçerdin?
Hmm. Bu da Black Swan'daki Nina olabilir. Hem çok kırılgan ama bir o kadar da güçlü, bambaşka. <laughs> Nina olsun.
Sana oyunculukta en çok kimler ilham veriyor?
Kimler ilham veriyor? Ben Angelina Jolie'yi çok beğenirim. Çok beğendiğim bir oyuncu. Ee, Türkiye'de de en bayıldığım, gerçekten ilham aldığım kadın Demet Evgar'dır. Bayılıyorum.
Hayalindeki rol veya karakter nasıl biri?
Ee, aslında Demet Evgar'ın yaptığı o bir kadın bir erkekteki gibi hani o gerçek kadın erkek ilişkisinde gördüğümüz o her an bambaşka yaşanan duygular, e, olaylar falan gerçekten hayalimde. Keşke ben de öyle bir işte yer alabilsem diyorum. Hani iki kişilik böyle keyifli bir iş.
Felicia oyunculuk yapmasaydı şu an ne yapıyor olurdu?
Şu an büyük ihtimalle ülke ülke geziyordum. Hani yüzde yüz e, ya bir vlogger olabilirdim ya da yazan olabilirdim bir editör bir dergide. Hani sürekli gezmek isterdim yani. Oraya gideyim, buraya gideyim, şunları paylaşayım falan. Keyifli olurdu.
Şu an bir yere gidecek olsan ilk nereye gitmek isterdin?
İtalya.
İtalya.
İtalya, koşarak bir İtalya yapmak isterdim. Hani ruhum çekiyor ve hani çok keyif alırım. Çok çok güzel bir yer.
Zamanda geriye gidip tek bir şey değiştirme şansın olsa neyi değiştirirdin?
Neyi değiştirirdim? Bu işe daha erken başlayabilirdim. Daha emin ve kararlı erken başlayabilirdim.
Asla yapmam dediğin ama sonra yaptığın bir şey.
Şimdi o kadar çok asla yapmam deyip çok bir şey yapmışımdır ki <laughs> yani hani bu konuda hiç tutarlı biri değilim. Direkt asla yapmam, yüzde yüz yaptım. O yüzden <laughs> hani düşüneyim. Ya mesela sosyal medyayı kullanmak bile asla yapmam. Ne işim var? Yani kullanmayacağım ben sosyal medya deyip şu anda okey story paylaşalım, bir şeyler şey yapalım falan, daha aktifim yani.
Çocukken inandığın en saçma şey neydi?
Karanlıktan hani bir şey çıkar, hani <laughs> incin bir şey, hani büyücü bir şey, hani herhangi bir şey. Ondan çok korkardım. Böyle karanlık bir koridora asla giremezdim. Hani kesin bir şey kovalayacak ya da işte yatakta bir şey ses duydum. Üstümü hemen kapatayım, korunayım falan. Hani bu saçma sapan korktuğum bir şeydi.
Bir gün boyunca başka biri olsan kim olmak isterdin?
Başka biri olma şansım. Şarkıcı. Şarkıcı olmak isterdim. Fakat hani sadece konser anı olsun. <laughs> Hani o konserde yaşanan duygu olsun. Bunda da şu anda çok keyifli olan Dua Lipa. Dua Lipa'nın o enerjisi, o yansıttığı, keyifli o giydiği kostümler falan, öyle Dua Lipa olabilirdi.
Senin sesin güzel midir?
<laughs> O konuda bir hayır, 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 hayır.
Hani biraz mırıldanır mısın diyecektim. <laughs>
Şarkıcı olmak isterim ama ilk onun keyfini yaşarım. Ama Dua Lipa'nın sesi <laughs> olsun içimde yani.
Kendi karakterini bir emoji ile tanımlasan hangi emoji olurdu?
Hmm. Var ya böyle yandan gülüp göz kırpan, yüzde yüz o böyle yandan bakıp.
Kalbin mi önce konuşur, aklın mı?
Kalp. Kalp ilk cevap veren kalptir. Fakat akıl sonra hani <laughs> otomatikman kalbi susturuyor. <laughs>
Aşk senin için güven mi, heyecan mı yoksa başka bir şey mi?
İkisi de. Yani güvenle heyecanın aynı anda olması gerekiyor. Yani tek olmaz. Ne tek güven olur, ne tek heyecan olur. İkisi de bir arada olduğunda <laughs> Tadından yenmez.
Kıskançlığından çatlarken karşı tarafa hiç çaktırmadığın oldu mu?
Ya bu olabilir mi? Hani <laughs> belli edememek olabilir mi? Ha, tabii ki de hani içim içimi yiyor ama işte şu yüz ifadesi var ya, şu bakış hani falan hani bir tavır, o maalesef.
Hangi durumlarda yanına yaklaşmamalıyız?
<laughs> Açken, uykusuzken. Yani özellikle açken hani aman kimse gelmesin buraya.
Seni sen yapan üç özellik.
Beni ben yapan sabır, azim, bir de ya kötü bir şey ama hani inatçılık. Hani Felicia denir, inatçıysa Felicia. <laughs>
En ilginç takıntın.
Evdeki teknolojik eşyalarının hep şarjının yüzde yüz olması. Yani bu telefonun da, kumandanın, hani her şeyin yüzde yüz şarjının olması gibi saçma bir şeyim var.
Gerçekten.
Hani eve girdiğim an o şarjda mı, okey bu yüzde yüz mü, Aa, bu yüzde yüz mü, bu da şey, aa bunu koymamıştım, hani bunu da koyayım falan. Böyle saçma hani kontrol edeyim. E, çünkü kullanmak istediğim zaman hani o sıfır biri görmeyeyim, yani yüzde sıfır görmeyeyim, yani yüzde biri görmeyeyim. Hep o şarj olsun. Saçma.
En oğlak özelliğin?
Oğlak özelliğim. Galiba patavatsızca konuşmak. Bazen hani filtrelemeden, karşı tarafı düşünmeden aslında hani iyi bir taraftan söylemeye çalışırken bazen onu kırıcı bir yerden söylemeye çalışmak galiba en patavatsız. Bir de galiba şey işte, bu inatçılık. Yani en oğlak özelliğim galiba inatçılık. Vazgeçmiyorum kendi düşüncemden, kendi kararımdan. Yani ben haklıyım, ben şeyim falan. Zor.
Kalabalık insanı mısın, yalnızlık insanı mı?
Yalnızlık. Bak bu da bir oğlak özelliğidir. <laughs> Yalnızlık.
Bu ara en çok dinlediğin üç şarkı?
Üç şarkı. Hmm, Sıla'nın Cam şarkısını çok severim. Çok güzel. Seven Days, Craig David'in çok güzel bir şarkısı. Bir de ne olabilir? Sting'in her şarkısı. Evet, yeni bir Sting konserinden geldim. <laughs> O yüzden şu anda böyle dinleyip o anı yaşıyorum sürekli.
Gerçekten.
<laughs> Nasıl yani falan diye. Sting.
Bir İtalya tatiline çıkacaksın diyelim şimdi. Bu İtalya tatilinde sana arka sokaklardan tek bir meslektaşın eşlik edecek olsa yanında kim olsun isterdin?
Hmm. Bunda kim olsun? Şey, Nazike. <laughs> Nazike olabilir çünkü hani yüzde yüz rahat saçmalarız ve rahat hani yani aşırı keyif alırım büyük ihtimalle. Hani onun o her şeyi böyle bir panikleyişi, kontrol edişi ya da istediği gibi rahat davranışı falan filan aşırı keyif alırım büyük ihtimalle Nazike ile olmaktan. <laughs>
Hayat motton?
Her şey gerektiği zamanda, gerektiği yerde olur. Hiç şey yapma, korkma. Gel, zamanı geliyor. <laughs>
Çok teşekkür ederiz Felicia.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.